Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Ben Kriptekt. Haftanın ikinci işlem gününde yukarı yönlü hareketin devam etmiş olduğunu görüyoruz ki piyasalarda ana yönü be-, yön belirleyici yine Trump oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz, e, pazartesi günü yapmış olduğu açıklamalarda öncelikle gümrük tarifesi planlarında iki Nisan'da devreye girecek olan, önümüzdeki hafta sonrası devreye girecek olan tarifelerde bazı ülkelerin muaf tutulabileceğine dair bir açıklama yapmıştı. Nitekim, e, buna ek olarak da bazı ürün kalemlerinde ekstra sübvansiyonların tanın-, tanınacak olması tarife planlarında biraz daha Trump'ın geri adım attığına dair bir görüntüyü güçlendirdi. Bu da piyasalarda tedirginliğin azalmasına neden oldu. Nitekim dün de tekrar bir açıklama yaptı ve tarife planında yine söz konusu muafiyet, e, adımını destekledi ve karşılıklı tarife planlarında bize bu ülkeler hangi oranda vergi uyguluyorsa biz de o oranda uygulayacağız adımını atmış olması arkadaşlar. Burada tarife planlarının olası enflasyon riskleri yukarı yönlü destekleyeceğine dair senaryonun zayıflamasına neden oldu. Trump'ın bu konudaki atmış olduğu geri adım piyasalar tarafından da pozitif karşılandı. Nitekim bu açıklamaların yanında bir de yeniden Fed'in faiz oranlarının düşürülmesi için bir çağrıda bulunmuş olması arkadaşlar, A B D endekslerindeki yukarı yönlü hareketi daha da destekleyerek kripto varlıklarda da pozitif fiyatlamanın ön plana çıkmasına neden oldu. Nitekim söz konusu gelişmelerle beraber de altcoin piyasası tarafına bakacak olursak son yirmi dört saatlik harekette meme coin ve R W A tokenlarında bir yükseliş ivmesinin yüzde dört ila yüzde üç buçuk arasında olmuş olduğunu söyleyebiliriz ki burada, e, R W A tarafında Ondo'nun son yirmi dört saatteki hareketinin de pozitif ayrışının yüzde beş altmış sekiz ve Polix Polymesh tarafının beş otuzluk yükselişte ön plana çıkması ve meme tokenlar tarafında da yine iki babanın, e, yukarıda olmuş olduğunu söyleyelim. Doge ve Pepe tarafında birbirine eşdeğer yükselişte yüzde beşlik bir yükselişler var. Piyasada bir iyimser fiyatlama havası hakim, meme tokenlar önden gidiyor şimdilik. İlk yüz kripto varlık tarafındaki hacime bakacak olduğumuzda da son yirmi dört saatte Kronos tarafında yüzde otuzluk kuvvetli bir yükseliş hareketi var ki bunun aslında birazcık haber kaynaklı olmuş olduğunu söyleyelim. Dün ne oldu? Trump Media ve Crypto nokta com'un, e, bir ortaklık yapmış olduğunu gördük ki yani Donald Trump'ın biliyorsunuz kurumsal tarafta her taraftan kripto varlıklar tarafına pozitif, e, bir yaklaşım sergilemiş olduğunu World Liberty Finance, Trump'ın oğlu Eric Trump'ın başında olduğu World Liberty Finance'ın kripto alımlarını takip ediyoruz. Nitekim Trump Media tarafında da yine bu kripto ortaklıkları gerçekleşiyor. Bu da, e, Crypto nokta com'la yapmış olduğu ortaklıkta pozitif bir fiyatlamanın etkilenmiş olduğunu söyleyelim.
Ki A B D menşeli kripto varlıklarında zaten e, piyasada pozitif ayrışabileceğini daha önceden belirtmiştik. Nitekim onun arkasından For ve Berachain yüzde yirmi dört ile yüzde on üçlük yükselişler yaparken negatif ayrışanlar tarafına bakacak olduğumuzda Kaspa, Neo ve Pi Network tarafında yüzde beş ila yüzde üç buçukluk geri çekilme var ama altcoin piyasasının geneline bakacak olduğumuzda ilk yüzde arkadaşlar negatif bir görüntü çok fazla yok. Sadece Kaspa ve Neo'da rahatsız edici sayılabilecek yüzde beşlik bir kayıp mevcut. Onun için ciddi anlamda A B D piyasa açılışlarıyla beraber piyasada volatilitenin ana yönü belirleyecek unsur olduğunu yeniden hatırlatalım. Trump çok güzel piyasa dostu mesajlar verdi. Son söylemlerinde geri adım atmış olduğuna dair mesajlar piyasa tarafından pozitif karşılanıyor. Ve bu hafta Cuma günü açıklanacak olan P C E verisi tarafında da arkadaşlar, çekirdek P C E tarafında biliyorsunuz Fed için önce enflasyon verisi olarak manşet tüfe verilerinden daha da önem yükle, anlam yüklemiş olduğu bir veriyi karşılıyor olacağız. Burada aylıkta çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksinin yüzde sıfır üçte sabit kalması bekleniyor. Yıllıkta da iki beşten arkadaşlar henüz beklentiler pardon iki altıdan e, beklentiler yayınlanmamış pozisyonda, büyük ihtimal yine paralel yüzde iki nokta altı olarak bir beklenti yayınlanacak ama biz geçen hafta neyi takip ettik? Fed'in faiz kararını takip ettik arkadaşlar. Fed faiz kararı harici bir de iki bin yirmi beş yılının sonuna dair faiz projeksiyonlarını ve enflasyon projeksiyonlarını yayınladı. Ve çekirdek tüfe tarafına, çekirdek P C E tüfe tarafının, yani bu verinin yıl sonunda iki yedi olmasını, iki beş hedefini iki yedi olarak yukarı yönlü güncelledi arkadaşlar. Onun için şu an piyasa genelinde iki yediye doğru yakınsayacak, açıklanacak veriler çok negatif karşılanmayabilir. Ee, burada enflasyon hedefini yukarı yönlü güncellemiş olması piyasa tarafından çok dost canlısı bir bakış açısı olarak değerlendirilmemişti. Biliyorsunuz hafif satışlar gelmişti. Ee, ama burada arkadaşlar iki yedinin altındaki veriler bizim için doğal karşılanıp geri çekimleri alıcılı değerlendirmemiz için bir gerekçe olacaktır. Onun için bu kritik veriyi takip ediyor olacağız. Ki zaten iki yedi altı gelebilecek tüm verilerde piyasa tarafından pozitif karşılanıp Fed'in e, faiz indirim döngüsünde yılın kalanında elli değil toplamda yetmiş beş baz puanlık üçer tane yirmi beş baz puan indirim yapabileceği beklentiyi de arttıracaktır. Onun için hazır tarife planlarında Trump bu kadar geri adım atmışken e, bu görünümde de P C E verisi de eğer istediğimiz yönde bir veri alırsak arkadaşlar güzel noktalarda alıcılı değerlendirebileceğimiz seviyelerde olmuş olduğumuzu, piyasalarda dip olarak değerlendirebileceğimiz seviyelere yakın olduğumuzu söyleyebiliriz. Nitekim Bitcoin tarafına şimdi günlükte bir bakalım arkadaşlar. Günlükte dün gerçekleşen yükseliş sonrası seksen dokuz bin seviyesine doğru bir iğne ucu attık ama küçük bir haber akışı vardı. Bu haber akışı yükselişi birazcık yavaşlamasına neden oldu. M T Gox borsasında bir milyar dolar değerinde Bitcoin taşımış olduğuna dair Cüzdan hareketi yükselişin oradan tepki almasına neden oldu. Fakat hala yönümüzün pozitif olduğunu söyleyelim. Şimdi H dört görüntüye bakacak olduğumuzda arkadaşlar şurada bir yükselen kanal, e, yükselen trend takip ediyorduk. Bu trendde arkadaşlar şu an pozitif bölgeye yakınız ki özellikle seksen beş bin iki yüz yetmiş dolar seviyesi altında bir H dört kapanış hareketi görmemiş olduğumuz sürece bu alana gerçekleşecek geri çekilme kuvvetli alım fırsatı olarak değerlendirilebilir bir düşen kanalın, yani düşen trend kırılımı gerçekleşti. Bu alana gerçekleşecek geri çekilme bu yükseliş öncesi bu alana temasla beraber, e, hem yükselenle kesişip hem düşenin retestini yapıp önemli bir Fibonacci destek seviyesi ve hareketli ortalama seviyelerinden alıcılı değerlendirebileceğimiz bir alan olduğunu, teknik görüntüde güçlü bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Bu alana kadar gerçek geri çekilme bu seviye altı H dört kapanış stoplu alıcılı değerlendirmek isteyebileceğimiz seviyeler olduğunu söyleyelim. Nitekim seksen yedi bin beş yüz dolar seviyesinde yukarı yönlü kazanılmasıyla beraber A B D piyasalarında pozitif bir açılış gerçekleştirebilirsek bugün bu alanın kazanımı, kazanımıyla beraber doksan bin ve doksan yedi bin, e, doksanın, doksan bin yedi yüz dolar seviyene doğru yükselişi hedefleyebiliriz. Şu an güzel bir seviyede olduğumuzu söyleyelim. E, P C E verisi daha biraz daha geniş bazlı bakacak olursak da arkadaşlar bu alanda kısa alanda bu fiyat hareketlerinden yararlanabilirken hala uzun vadeli harekette, yani kısa orta vade diyelim daha doğrusu, harekette majör yükseliş trendimizin üzerindeki fiyatlamanın devam etmiş olduğunu ve burada da arkadaşlar seksen bin iki yüz ve, e, özellikle şöyle bakalım şu alanı öyle değerlendirmek istersek seksen iki bin ve seksen bin beş yüz, seksen bir bin bu bant aralığına gerçekleşecek geri çekilmeler hala alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu, majör yükseliş trendinin üzerindeki gerçekleşecek hareketler, e, bu seviyelerden atlayamayanlar için en azından bir fırsat olabilecek olarak değerlendirebileceğini söyleyelim ama kısa alanda şu an H dörtte pozitif bir hava olduğunu görüyoruz. Ethereum tarafındaki harekete bakalım. Ethereum tarafında özellikle Ethereum'dan önce Total üç tarafına bakalım arkadaşlar. Aslında altcoin piyasasında, Bitcoin harici altcoin piyasasında burada pozitif bölgeye yakın bir hareket var ki günlükte bizim için neydi arkadaşlar? Şu yükseliş trendinin üzerinde kalmamız önemliydi ve sekiz yüz kırk sekiz milyar dolar seviyesinden alacağımız ilk tepkiyi bekliyorduk. Burada bir düşen kırılımının test edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada özellikle P C E verisinin de desteğiyle A B D'de Trump tarifelerinin mesajlar da pozitif yönde olduğunu görüyoruz. P C E verisinden de istediğimiz yönde aşağı yönlü bir hareket alırsak arkadaşlar burada yukarı yönlü bir trend kırılımı hareketiyle beraber piyasaya se-, e, dokuz yüz milyar dolar seviyesine doğru bir yükselişi tetikleyebilir. Burada yüzde altılık, yüzde yedilik bir yükseliş anlamına geliyor mevcut fiyatlardan.
Onun için şu an altcoin piyasasında kritik bir seviyede olduğumuzu, sekiz yüz kırk sekizin üzerindeki hareketleri yakından takip etmemiz gerektiğini söyleyelim. Nitekim bu tarafta da Ethereum tarafında birazcık pozitif fiyatlamalar ön plana çıktı. Ciddi negatif bir süreç içerisindeydik. bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesinin yukarı yönlü kazanılmasıyla beraber şu an kısmi pozitife geçmiş bulunmaktayız. Bugün özellikle takip edeceğimiz seviye iki bin yetmiş dolar seviyesi olacak ki iki bin yetmiş dolar seviyesi üzerinde iki, yani H dörtleri ka-, kapatabilirsek arkadaşlar yukarı, yukarı yönlü iki bin yüz kırk seviyesi ve iki bin iki yüz yirmi dolar seviyelerine doğru yükselişin devamı beklenebilir, hedeflenebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim ama burada ne olursa olsun Ethereum tarafında arkadaşlar hala tam bir pozitife geçmemiş olduğumuzu, bu alanlara gerçekleşecek yükselişlerde kar alarak gitmenin daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim. yüzde onluk bir alandır. Ama iki bin üç yüz seviyesi üzerinde kalıcılık görmemiş olduğu sürece Ethereum üzerinde satış baskısının devam edebileceğini hatırlatalım. Daha geniş alanda görmek istersek de arkadaşlar yine bin dokuz yüz yet-, e, bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesine gerçek geri çekilimlerde, e, alıcılı değerlendirilebilecek, alım değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Hem burada bir trendimiz var yukarı yönlü yükselişte hem de günlükte pivot seviyesi olduğunu kendi takip etmiş olduğumuz grafiklerde gösterelim. X R P'de yatay bir alana kıs-, e, kısıtlı bir şekilde kaldık. iki yirmi dokuz iki altmış seviyesi arasında fiyatlama devam ediyor ama H dört görüntüde arkadaşlar şöyle bakacak olduğumuzda burada bir yükselen takip ediyorduk. Bunun kırılmış olduğunu gördük. Aşağı yönlü tam kırılım sonrası arkadaşlar iki otuz beşlerden tepki aldı. iki otuz beşten tepki alması sonrası bu düşenin arkadaşlar bir retest hareketini gerçekleştirmiş olabildiğini söyleyelim. Yani şu seviyelerden, e, şu an satıcılı değerlendiren satış pozisyonlarının olabildiğini söyleyelim. Burada iki elli seviyesine tekabül ediyor ki iki elli zaten bizim için kritik olarak takip etmiş olduğumuz bir seviyeydi. Burada iki elli seviyesi üzerinde H dört kapanış ger-, gerçekleşmediği sürece arkadaşlar bu seviyeye gerçekleşecek yükselişler satış, satıcılı değerlendirebilir. Burada yine iki bin otuz beş, e, iki nokta otuz beş seviyesi hedeflenebilecek bir seviye olduğunu ama piyasanın şu an, e, ana yönünün Trump tarife planları ve Fed beklentilerinden kaynaklı biraz pozitif olması bu, e, geri çekilmenin derinleşmesi de engel olur. E, short buradan takip eden arkadaşlar varsa bu seviyede pozisyon kapatmak daha sağlıklı gibi duruyor. Onun için burası da yeniden maliyetlenmek için alım ko-, takip etmek isteyen arkadaşlar için burasının bir, e, alıcılı değerlendirebilecek ve bunun altında iki yirmi dokuz seviyesinin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyebiliriz. Ada tarafında neler oluyor? Ada tarafında hala sıfır yetmiş beş seviyesinden red yemeye devam ediyoruz. Yani inatçı bir fiyatlama var ama ş-, biz ne yapmıştık? H dörtte bir yatay kanal fiyatlamasını takip ediyorduk. Yani bu seviyeden alıp buradan sata sata bu alanı değerlendirmeye çalıştık bu süre içerisinde. Ama şu an, e, bu seviye sıfır yetmiş altı on seviyesi Pivot olarak değerlendirebileceğimiz bir seviye, hareketli ortalamanın da bu alana doğru yakınsamış olduğunu görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde gerçekleştireceğimiz H dört kapanış arkadaşlar. Yeniden burada bu seviye altı H dört kapanış stoplu yüzde dörtlük bir, e, yüzde sıfır seksen seviyelerin hedeflenebileceği bir alan açacaktır bize. Alıcı değerlendirebilecek bir seviye. Fakat buradan yine red yersek H dörtte en azından fitilimiz burada biraz uzun bir fitil, kırmızı fitil bırakırsak arkadaşlar yeniden burada satış denenebilecek bir seviye olduğunu, burada da aşağı yönlü yüzde beşlik bir fırsat tanıdığını, sıfır yetmiş iki otuz, yetmiş iki yirmi seviyelerinin hedeflenebileceğini söyleyebiliriz. Ama genel görüntüde A D A tarafı arkadaşlar bizim ana trendimiz, bu takip etmiş olduğumuz trend. Bu seviyeler özellikle gelirse yani sıfır altmış üç sıfır altmış beş bant aralığına doğru gerçekleşecek geri çekilmelerde en azından P C E verisine kadar alıcılı değerlendirebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim. Kısa alanlarda short takip edebiliriz ama, e, geri çekilmeler alım gibi duruyor genel görüntüde. Onun için saat on altı otuz Nasdaq'ın ilk hareketi takip edeceğimiz bir hareket olacak. Solana tarafına bakalım. Solana tarafında burada zaten, e, yüz otuz altı seviyesinin üzerinde kapanıştan beri alımdaydık. Yine mevcut pozisyonu korumak sağlıklı gibi duruyor. yüz otuz altı seviyesi altı kapanış stoplu arkadaşlar yüz elli üç hedeflenebilir. Burada yüz elli üç üzerinde, özellikle yüz kırk dört üzerinde H dördü kapatabilirsek Nasdaq açılışıyla beraber hacimli bir yükseliş görebiliriz Solana tarafında. Günlük görüntüye bakacak olduğumuzda yüz elli üç seviyesinin üstü riskli gibi duruyor. Burada da arkadaşlar yüz otuz altı altı H dört kapanışta da olası gevşemede yüz yirmi beş güzel bir maliyetlenme fırsatı olarak değerlendirilebilir. Doge tarafına bakalım. Doge tarafında da aslında güzel haber akışları vardı ama dünkü yükseliş sonrası ivmenin devam etmemiş olduğunu görüyoruz. Burada yine H dörde geçelim. Dün önemli bir aslında pivot seviyesinin üzerine kapanış yaptık. E, sıfır on yedi elli seviyesi. Bu seviyeyi kazanmamız önemli ki bugün de gün olarak, e, sıfır on sekiz yirmi beş seviyesini takip ediyor olacağız. yirmi bir, e, günlük hareketli ortalama seviyemiz. Bu seviyenin üzerindeki kapanışların devam edecek olması arkadaşlar yönün, e, biraz daha pozitife geçebileceğine dair beklentinin arttığı anlamına gelir. Burada da yüzde altı, yüzde yedilik bir yükseliş daha fırsatı tanınmış olduğunu Doge tarafını söyleyelim. Onun için şöyle sıfır on yedi seksen, sıfır on yedi elli seviyelerine gerçekleşecek geri çekilmeler alıcılı değerlendirilebilir. Hem hareketli ortalamaların hem de bu yatay kanalın yukarı yönlü kırılmasıyla beraber bu seviyenin destek olduğunu söylememiz yanlış olmayacaktır.
Son olarak e, Cronos Network'e bakacak olduğumuzda da arkadaşlar burada e, sıfır on bir otuz altı seviyesine bir iğne ucu attık iki günlük haber akışlarından kaynaklı. Burada günlükte sıfır on iki yüz doksanı korumuş olduğumuz sürece arkadaşlar e, pozitif havanın devam edebileceğini söyleyelim. Bunun altında gerçekleşecek geri çekilme zaten şöyle bakacak olduğumuzda da bu mumun şöyle iğne ucuyla aldığımızda sıfır on yedi elli. Fibonacci'mizin önemli sıfır elli destek seviyesi olduğunu olan seviyeye tekabül etmiş olduğunu, yani sıfır on iki yüz doksanlar altı kapanışta satıcılı, bunun üzerinde kapatırsak bu seviyenin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyelim. Yine diğer kripto varlıklarla alakalı paylaşımlarımız için de sosyal medya hesaplarımıza üye olmayı, katılım sağlamayı unutmayın. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum.